Nokta T V'den herkese tekrar merhabalar. Bu hafta yine yeni egzersizlerle karşınızdayız. Yeni egzersizler yeni haftalarla başlar. Yeni haftalar neyle başlar? Tabii ki Nokta T V. Ellerimi niye böyle yapıyorsam bilmiyorum ama böyle sizinle konuşunca böyle doğal ailenizden biri gibi davranmaya çalışıyorum. Hatta yeni sloganımı şöyle yaptım. Ailenizin spor eğitmeni. Bu gün size ne yapacağız sizinle biliyor musunuz? Bugün sizinle yağ yakımı egzersizi yapacağız. Yani biraz terleyeceğiz. Ben bilerek bir uzun kollu bir şey giydim. Biraz terlemek için. Genellikle en çok sorulan soru şu. E, fazla terlemek kilo verdirir mi? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Fazla terlemek sadece vücuttaki toksinlerin atılmasına sebep verir. iki litre terliyorsunuz, iki litre su içiyorsunuz. O yüzden fazla terlemek yağ yakımını artırmaz. Ne yapar? Sizi rahatlatır. Bugün şöyle bir şey yapacağız. beş hareketimiz var arkadaşlar. beş harekette bir ileri seviye, bir orta seviye yapacağım. Her hareketi otuz saniye yapacağım. Bugün saniye yapacağız, tamam mı? beş hareketi size göstereceğim. Önce ne yapacağız? Tabii ki ısınmayla başlamak zorundayız. beş hareketten sonra ısınacağız. Tabii ki değil. Şimdi ısınacağız. Hadi. Evet, ısınmayla başlıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi koşu bandında ısınmaktansa olduğumuz yerde ısınıyoruz. Bakın en güzel ısınma yöntemi. Parmak uçları sağ sol, boksör gibi. Evet, güzel ısınalım değil mi? Isınmak hem yağ yakımını artırır hem sakatlıkları önler. Arkadaşlar en büyük sakatlıkları önlemek için ısınmak zorundayız. Şimdi ne yapalım? Yüzeceğiz. Evet, Ankara'da yüzme dersi böyle verilir. Çünkü yüzmek yok. İyice öne doğru yüz. Bir şey alıyormuş gibi. Yüz. Süper. Şimdi geriye doğru. Evet, yüz, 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 yüz. Süper. Şimdi dirsekler dizlerde. Bakın bunu en sevdiğim egzersizdir bu. Ve vücudu rahatlatır. Omurganı rahatlatır. Kalçanızın açılmasını rahatlatır. Bir elim yerde, bir elim yukarı. İyice yukarı bakmaya çalış. Ayak tabanım yere tam değecek şekilde. Süper. Şimdi diğeri. Evet, hazırız. beş hareketimiz var. Her hareket üç set otuzar saniye. Burada tekrar yok. Hep otuz saniye yapacağız. Birinci hareketim ne biliyor musunuz? Burpee. Bir orta seviye yapacağım. Bir basic seviye yapacağım. Hangini yapabiliyorsanız. Evet, yandan göstereceğim size. Yan olarak göstereceğim size. Hazır mıyız? Orta seviye yapıyorum. Çift geride, tek tek önde, ayağa kalk ve karşıya bak. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Çift geride, tek tek önde ve karşıya bak. Bu basic seviye. Şimdi orta seviye yapacağım. Çift geride, çift önde. Tekrar yapıyorum. Bacaklarımı arkaya götürdüğüm gibi hemen öne geleceğim. Geldim bak. Çift, çift.
Şimdi otuz saniye ortalama yirmi tekrara tekabül ediyor. O yüzden ben ortalama on beş tane yapacağım. Sizlere hem konuşup hem egzersiz yapmak için, daha net yapmak için. O yüzden az tekrar yapacağım. on beş tekrar yapacağım. Normalde siz kaç saniye yapacaksınız? otuz saniye. Hazır mıyız? Birinci hareketin birinci hareketi. Geldik, başladık. Hadi bakalım. Nefesini boşalt, karşıya bak. Evet. Nefesini boşalt kalkınca. Birinci hareketimiz. Evet, sekiz. dokuz. Karşıya bakmayı unutma. on. Hadi son beş. Son dört. Son üç. Son iki. Son bir. Son kez yaptık. Süper. Birinci turun birinci hareketi orta seviye. İkinci hareketi yapacağız. İkinci hareketimizi ne biliyor musunuz? Şınav. Eğer dizleriniz ağrırsa, çünkü bazı hareketler dizlerimizi yere koyacağız. Ayaklarınızın altına yumuşak bir mat ya da bir halı koyabilirsiniz, tamam mı? Basic seviye yapıyorum şınav. Dizlerim yerde. Evet, hem size bakıyorum. Yarım şınav yapabilirim. Ya da ileri seviye şınav, tam şınav yapmak istiyorsanız tam ileri seviye. Biz bugün ne yapalım? Orta seviyeden yapalım. Yani dizlerimiz yerde. otuz saniye. Biz ne yapacaktık? on beş tekrar. Hazır mıyız? Haydi başlayalım. bir. Nefesini boşalt. iki. Dirseklerin dışa doğru açılmasına izin verme. Evet, devam. Haydi bakalım. Son dört. Son üç. iki. bir. Son kez yap ve şınavdan sonra her zaman rest pozisyonu ya da child pozisyonu, kollarını rahatlat. Ve bırak. Ne yaptık? İki hareket yaptık. Normalde bunları kaç set yapacaksınız? Üçer set. Ama ilk hafta iki set yapın ya da bir set yapın. Hafta geçtikçe set sayılarını artırabilirsiniz. Anlaştık mı? Hadi. Üçüncü hareketimiz jumping jack. Yani maksimum işareti gibi. Bu. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Burada seviye yok. Zaten orta seviye, basit seviye aynı. Aynı şekilde. Hazırsak on beş tekrar için başlayalım. Haydi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nefesini boşalt. Sabit yerde kal. Hadi son beş, son dört, son üç, iki, bir ve bıraktık. Süper. Burada nabzınız biraz yükselebilir. O yüzden ne yapacağız? Nabzı düzenlemek için derin nefes al.
Bir kere daha. Son kez. Bakın ne yaptık? Nabzımız yerine geldi. Kaç egzersiz yaptık? üç egzersiz yaptık arkadaşlar. Bunları bitireceğiz. Normal şartlara bir daha baştan başlayacağız. Ama ne yapıyoruz? Ben size göstermek için, daha iyi anlatmak için birer set yapıyorum. Şimdi mountain climber yapacağız. Şınav pozisyonu. Bilek, dirsek, omuz aynı hizada olacak şekilde tek tek dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Bir bacak tek sayacak şekilde on beş tane. Ve karın kaslarını sıkıştır. Son dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Huu. Yerden siz birden kalkmak yok. Başınız dönebilir. Sağa sola çarpabilirsiniz. Son hareketim jumping squat, yani squat'ı sıçrayarak yapacağız. Son hareketin, yani ne yapıyoruz? Beşinci hareketi yapıyoruz. Az önce sandalye oturuyormuş gibi yapıyorduk ya. Şimdi ne yapacağım? Sıçrayacağım minik. Bir. Eller yanında sıçrarken ellerden destek al. Anlaştık mı? on beş tekrar yapacağız. Şu anda vücudum yanmaya başladı. Hazır. Bir. Hadi bakalım. iki. üç. dört. beş. Sıçra nefesini boşalt. altı. Ver nefesini ve karşıya bak. Başın neredeyse omurgan o tarafta olsun. Hadi son dört. Son üç. Son iki. Son bir. Son kez yap ve bıraktık. Süper. Bakın birer set yapmama rağmen şu anda küçükten aslında nefes nefese kalıyorum. Nefes nefese egzersizinden daha çok sizinle konuşup hem egzersiz yapmak çok, çok zor. Ama ben çok keyif alıyorum bundan. Normal şartlara beş hareket otuzar saniye yapacağız. Biz bugün sizinle birer set yaptık. Şimdi ne yapacağım? Soğuma egzersizleriyle hareketi bitireceğim. En başta yaptığım egzersizi yapacağım. Siz beş hareketi bitirdikten sonra tekrar baştan başlayacaksınız. Evet. Hoca olmak kolay değil. Ben birer set yapıyorum. Niye? Hocayım çünkü. Bir el yukarıda, bir el aşağıda. El değiştirdik. Süper. Bir bacak önde. Arkadaki bacağı büktüm. Kollar avuç içi yukarıda kalacak şekilde birbirine bakacak avuçları. Eller başımızın arkasında, dirseklerini aç. Ve rahat bırak. Süper. Hadi diğer bacak. Bük. Eller. Aç göğüs kafesini iyice. Karşıya bak. Parmak uçlarını tam karşıya göstersin. Süper. Şimdi başımızı sağa ya da sola doğru minik bir şekilde aşağı doğru bastır. Süper. Diğer tarafa. Her hareketim on beşer saniye hissedeceğim. Öne doğru.
Ve geriye doğru. Şimdi parmak uçlarından tutmaya çalış. Arkadaki yandan gösterip hamstring kaslarının esnediğini hisset. Eğer rahatlık tutabiliyorsan biraz daha uzat. Süper. Soğuma egzersizleri bitti. Evet, yağ yakımı egzersizlerinin sonuna geldik. Bu ortalama yaptığımız egzersizlere ortalama dört yüz beş yüz kalori yakıyoruz. O yüzden yeni egzersizler Nokta T V ile başlar. Bizi izlemeye devam edin. Belki ileriki zamanlarda beslenmeyle ilgili konuşacağız ve özellikle spor salonunda yapılan yanlışlarla konuşacağız. O yüzden izlemede kalın. Metin Sekin'le fit olma yolundayız. Hoşça kalın.